Evet, selamlar arkadaşlar. Bir haftayı daha geride bıraktık. Haftanın genelinde piyasalarda oynaklık vardı. Özellikle borsa tarafında hem düşüşleri gördük hem yükselişleri ama haftalık kapanış düşüş yönünde oldu ve cuma günkü düşüş biraz sert bir düşüştü. Elbette ki trend döndü mü dönmedi mi bunu önümüzdeki hafta hareketlerin devamıyla birlikte göreceğiz. Fakat bu tarz dönemler hep ifade ediyorum. Nakit bulundurmanın ya da borsa alternatif farklı varlık bulundurmanın önemli olduğu, çünkü piyasa düşerken panik yapmanın önüne geçebilecek, bununla birlikte daha iyi alım fırsatları verebilecek bir şans yaratır. Alternatif varlık bulundurmak, nakit bulundurmak ya da nakde hızlı dönebilecek varlıklar bulundurmak. Bunları ifade etmeye çalışıyoruz. Zaten dün Cuma günü öğlen saatlerinde piyasa henüz çok bozmamışken paylaştığım videoda dünyadaki ve Türkiye'deki piyasaları zorlayabilecek riskleri sizlerle paylaşmaya çalışmıştım. Hem siyasi gelişmeler, hem ekonomik veriler, hem de piyasaların içinde bulunduğu durumu anlatmaya çalışmıştım. Bu tarz hareketler piyasalarda her zaman olabilir ve piyasalar haber akışlarıyla bir anda terse dönebilir ya da mazeretini yaratabilir diye hep konuşuyoruz. Sadece Türkiye'de değil, dünyada da borsalarda sıkıntılar var. Ekonomik veriler çok olumlu değil. FED tutanakları biraz daha agresif bir yapı ortaya koyuyor ve bu da piyasaları bozucu nitelikte. Ama bununla birlikte tüm piyasaların dünyada da Türkiye'de de biraz artık şişmeye başladığı bir ortamda bu tarz hareketleri beklememiz normal. Özellikle ABD'de tahvil faizleri bankacılık sektörüyle alakalı sıkıntıları tekrar gündeme getirebilir. Bununla birlikte biliyorsunuz son 2 yıldır Çin'de gayrimenkul sektörüyle alakalı özellikle sıkıntılar vardı ama bunun bir şekilde üstü kapatılıyordu devlet destekleriyle ya da piyasa görmezden geliyordu. Fakat bunun tekrar su yüzüne çıkmaya başladığını hep birlikte gözlemliyoruz. Nereye evrileceğini takip edeceğiz. Fakat hem Çin'e bakıyoruz, hem ABD'ye bakıyoruz, hem de ekonomik verilere bakıyoruz. Çok olumlu bir senaryo dünya açısından şu anda yok. Hem borçluluk çok yüksek dünyada, hem enflasyon daha kalıcı ve yapışkan hale geldi ve bunu artık herkes kabul etmeye başladı. Ki bunu daha önceki yayınlarımda hep ifade ettim. Enflasyonla mücadele kapsamında evet faiz artışları yapıyorlar ama hem borçluluk çok yüksek hem para arzı çok yüksek. Dünyadaki ekonomik aktivite de çok anlamlı bir şekilde ilerlemiyor. İki ileri bir geri bir ilerleyiş var. Bazen verilerle toparlanan piyasalar görüyoruz ama genel olarak çok da anlamlı, arzu edilen bir yapı ortaya konamıyor. Dolayısıyla bunların hepsi risk unsurları. Özellikle ABD borsalarının da direnmeye çalıştığı fakat göstergelerinde aşağı yönlü olduğu bir durum söz konusu. Türkiye'de de biliyorsunuz borsamız seçim öncesinde 4300'lere kadar düşmüştü. Oradan hızlı bir şekilde çok da düzeltme yapmadan gün içi düzeltmeler ya da hisse bazlı geri çekilmelerle bu noktalara kadar ilerledi. Aşağı yukarı 8000 puan diyebiliriz. Dolar bazında bir süredir takip ettiğimizi söylemiştik. 285-290 dolar bandının önemli direnç noktaları olabileceğini konuşuyorduk ki bu tarafa birkaç kere deneme yaptı ve yukarı kıramadı. Yukarı gidemeyen piyasa aşağı döner. Ama bundan sonraki Süreçte ne kadarlık bir satış beklemeliyiz? Pazartesiden itibaren piyasaların yönünü o anlamda takip edeceğiz. Fakat önümüzde takip etmemiz gereken ve piyasada oynaklık yaratabilecek hususlar var. Neler bunlar? Bir Merkez Bankası faiz kararı var. Bununla birlikte daha önceki yayınlarımızda konuştuk. Nedir bu? Endeks 30 Ağustos kontratının sonuna geldik. Bu tarz dönemlerde genellikle satışlar olur. Yeni kontrat başlamadan önce. Merkez Bankası'nın faiz kararının oluşu da dediğim gibi oynaklığı yükseltecek hususlardan biri. Bir de bazı insanlar kabul etmese de artık ucuz hisse bulmak çok zor. Birçok güçlü şirket de ederinin de üzerine geldi. Fiyatlandı. Beklentiler, bilanço, bunların hepsini geride bıraktık aşağı yukarı. Ve yeni bir hikaye lazım. Muhtemelen bu yeni hikayede Eylül ortası gibi açıklanacak olan orta vadeli planla olacak. Buraya kadar bazen yukarı bazen aşağı, aşağı yönlü yatay bir piyasa gözlemleyebiliriz. Hisse bazlı hareketler özellikle aşırı fiyatlanmış, bunlar güçlü hisseler de olabilir. Hisseler daha sert satışlara maruz kalabilir. Örneğin endeksin %2-3 düştüğü bir günde bazı hisseler taban yapabilir ya da %5-6 düşebilir, devre kesilebilir. Bunların hepsi önümüzde takip etmemiz gereken hususlar. Ben bu tarz piyasalarda uzun süredir konuşuyorum zaten. Hisse pozisyonlarınızı taşırken sizleri sıkıntıya sokmayacak düzeyde nakit pozisyonu taşımak gerektiğini düşünen biriyim. Bu nakit pozisyon illa TL olmak zorunda değil. Döviz cinsinden varlıklar da olabilir. Ama kısa süreli nakit de enflasyona karşı sizleri ezdirmeyecektir. Netice itibariyle bir yıl boyunca TL tutun demiyoruz. Sadece olası piyasa düşüşlerini fırsatı çevirebilecek kadar hızlı aksiyon alabilecek fırsatları yakalamanız için elde bir miktar TL'de bulundurmakta her zaman ben fayda olduğunu görüyorum. Özellikle borsada işlem yapanlar için. Bunlar bazen tabii ki duygusal yaklaşımlarla çok idrak edilemiyor. Şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Taşıdığınız pozisyona göre düşünmeyin sevgili arkadaşlar. Yani birileri full hissedeyken piyasalarda risk olduğunu ifade ettiğimiz cümlelerimizi duyunca çok hoşlanmıyorlar. Tam tersi full nakde geçmiş olanlar da piyasalardaki riskleri anlattığımızda bunu çok mutlu olarak dinliyorlar. İki tarafa da aslında seslenmek istiyorum. Bir şekilde piyasa kendi dinamikleri içinde hareket eder. Bazı insanlar şunu söyleyebiliyor. Ya sen 6500, 7000, 7500 işte düzeltme olabilir dedin, olmadı. Ya olmayabilir arkadaşlar. Piyasa kendi mecrasında ilerleyebilir. Olmuyor olması piyasanın doğru ilerlediği anlamına gelmez. Yani şimdi anlaşılması gereken yer burası. Yani bu ayrımı iyi yapalım. Şimdi bir hisse senedi düşünün. Yani onun hesap, kitap yaptınız, ölçtünüz, biçtiniz, topladınız, çıkardınız. Ya olması gereken yer 20 lira. Ya piyasa yapıcıları bu şirketi alıp 10 liradan 20 liraya geldi. Siz ederini buldu dediniz, sattınız. Bu insanlar 25'e de götürebilir. 30'a da götürebilir, 35'e de götürebilir. Bu o fiyatın doğru olduğu anlamına gelmiyor. Endeks açısından da böyle. Dolayısıyla bakarken duygusal bakmamamız gerekiyor. Yani siz temkinli bir yapıda ilerlerseniz En azından para kaybetme olasılığınızı azaltırsınız. İnsanlar bir de şöyle düşünüyorlar. Ya işte 8.000'e geldi, 7.000'de düzeltme yapmadı. Bak 1000 puan ne kadar para kaybettik. Zannediliyor ki endeksin şu Haziran'la Ağustos arasındaki hareketi dışında bir şey yok. Borsaya kilidi vurdular, kapattılar. Bunun öncesi de yoktu, bundan sonrası da yok. Sevgili arkadaşlar, borsada her zaman yükselişler de olacak, düşüşler de olacak. Bunları bilerek hareket etmek lazım. Tedirgin olmadan. Ya panik halinde bak borsa gidiyor, enflasyon da var, paramız da elimizde, yandık, hadi girelim. Sen oralarda alım yaparken birileri sana o Haziran'ın başında aldığı hisseleri satmaya devam ediyor. Hep söylüyorum ya, siz düşen piyasada veya tedirginlik yaratan, ilerleyemeyen piyasada o şişmiş kağıtları kimsenin elinden almazsınız. Ama inandırılırsanız bu hiç düşmeyecek, hep yukarı gidecek. Bak şöyle ihaleler alıyor, İşte böyle iş bağlantıları yapıyor. Geleceğin firması, teknoloji firması, enerji firması falan, bunları sosyal medyada da pazarlayarak en düşükten aldıkları hisseleri yavaş yavaş siz hissetmeden satarlar. Bu arada belirli noktalarda o trene binenler para kazanmaya devam ederler. Ya gördün mü bak pahalı diyorsun ama aldık, ilerliyor. İlerler. Ama nerede o treni durdurup geriye döndüreceklerini siz bilemezsiniz. Bazı büyük şirketlerde yakalanırsanız sıkıntı yok. Yani örnek veriyorum. Türkiye'nin önemli holdingleri ya da ne bileyim güçlü şirketleri %25-30 da geri çekilse ya şunu bilirsiniz. Ya bu şirket güçlü. Bugün geri çekildi ama birkaç ay sonra ederini bulur. Biz yine zararımızı çıkarabiliriz. Kabul. Ama öyle şirketler var ki yakalandığınız yeri bir daha 2 sene sonra yakalayabilirsiniz. Ve o süre içerisinde herkes para kazanırken siz zararlarınızı çıkartmak için beklersiniz. Şu anda da bazı şirketleri bu şekilde pazarlıyorlar. Değerlendirirken duygusallıktan uzak, taşıdığımız pozisyona göre bakmamak son derece önemli. Bu kriterler gerçekten de piyasada hayat kurtaran kriterler. Yani tamam hisse varlığın olabilir ama doğru şirketlerde ol, bu bir. İkincisi, seni sıkıntılı dönemlerde kurtaracak kadar başka varlıklarında olsun. Bu sana manevra kabiliyeti sağlar, piyasayı stresten uzak izlemeni sağlar ve alım fırsatları verir. Bunları anlattığımızda bazı arkadaşlarımız anlamayabiliyor. Olabilir, herkesin kendi tercihi. Ve kademeli almak, kademeli satmak. Yani bazı arkadaşlar istiyor ki endeks 8000'e geldi, 7800'e geldi, hadi buradan satıyoruz diyelim. Öyle bir şey yok arkadaşlar piyasada. Piyasa zaten gerçekten düzeltme yapması gerektiği seviyelerde yapsaydı kimse stres yaşamazdı. Çok daha sağlıklı ilerleyen bir piyasa olurdu. Ama düzeltme gelmeden ilerlemesi zaten sıkıntı verici ve birçok şirketin olması gerekenin üzerine gitmesi sıkıntı verici. Sizleri korumaya yönelik açıklamalar bu yaptıklarımız. Dolayısıyla değerlendirirken en tepeyi bulmaya çalışmanın bir süre sonra eldeki karları da vermeye sebep olabileceğini, hatta tekrar zarara dönmeye sebep olabileceğini unutmayın.
Bu piyasalarda fırsat hiçbir zaman bitmez. Elinizde nakdiniz varsa ya da nakit gibi işlem gören varlıklarınız varsa her zaman fırsatı yakalarsınız. Bir trend içerisinde yakalamazsınız, öbür trendde yakalarsınız. Ama dediğim gibi bazı arkadaşlarımız veya bazı işte piyasada işlem yapan insanlar en tepeden en yüksek kârı alacağım, düştüğünde de en düşükten ben toplayacağım, sonra tekrar yakalayacağım ve çok para kazanacağım hissiyle hareket ediyor. Ama piyasaları siz yönetmiyorsunuz. Para musluğunun başında siz yoksunuz veya analiz yapanlar yok. Şu çok aslında manidar. Şu hisse uçacak, bu hisse kaçacak diyenleri çok daha fazla insanlar dinliyorlar. Çünkü hoşuna gidiyor. Hele ki o hisseyi aldıysa. Bunları duymak motive ediyor. Ama piyasa öyle değil. Eğer öyle olsa herkesin kazandığı bir piyasa olabilir mi sizce? Yani birileri kazanırken birileri kaybedecek. O para el değiştirecek ki kazanç olabilsin ya da zarar olabilsin. İşin matematiği, basit matematiği zaten bu. Bir süre kazandığını zanneder küçük yatırımcı böyle ortamlarda. Sonra bir başlar piyasa, elindeki malı satacak karşı tarafta insan bulamaz. Sonra o mal elinde uzun süre kalır ve çıkarmaya çalışır. Anlattıklarımızı bu minvalde değerlendirmek önemli. Bunun altını çizmeye çalışıyorum. Umuyorum herkes için kazançlı güzel günler olur. Ama şu önümüzdeki birkaç haftaya oynaklıklar açısından dikkatli bakmanızı öneririm. Hem yurt içi gelişmeler açısından hem de yurt dışı gelişmeler açısından. Sadece ekonomi ve piyasalara dair değil, siyasi, ülkeler arası gelişmeler. Bunlar da önemli. Bunların da altını çizmek lazım. Bir de son olarak dün çektiğim videoda başka bir mikrofon kullanmıştım. O ses çok memnun etmemiş. Ben de fark ettim. Çok hoşuma gitmedi. Şimdi başka bir mikrofon kullanıyorum. Umarım bu taraftaki ses çok daha tatmin edici ve iyi olur. Ve bu mikrofonla devam ederiz. Yoksa bunları da iade edeceğim. Aslına bakarsanız o ses probleminin hep farkındaydım. Defalarca mikrofon aldım. Ya çalıştıramadım ya mikrofon istediğim performansı vermedi. O yüzden kullanmadık. Bakalım bu sefer inşallah iyi olur. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.